Kuzucuklarım, nasılsınız? Umarım ki çok iyisinizdir. Böyle zor günlerin içinde öyle bir güzel gün var ki, hatta 28'inde başlamıştı, 12'sine kadar da devam edecek ama 8'inde çok daha etkili olacak. Bu videoyu ne zaman görürseniz görün, ayın 12'sine kadar daha doğrusu etkili olacak ama 8'inde görüp yapanlar da çok faydasını görecek. O yüzden bu videoyu tüm sevdiklerini paylaşan herkesin kapılarını Rabbim sonuna kadar açsın inşallah. Herkes yararlanırsa, sizlere güzellikler kaparsa, güzellikler yaşarsa sizlere faydası olacak. Sizlere dua edecek ve siz de bu sayede inanılmaz güzel şeylerle karşılaşacaksınız. Evet sevgili astrologlarımız, çok değerli kıymetlerimiz, onları ayakta alkışlıyor ve minnet borçlu olduğumuzu söylüyorum. Ben bu dünyada bir doktorlarımıza, onlar olmasa neyiz ki biz, yani en ufacık bir şey yerimiz ağrısa anında bizlere müdahale eden o güzel doktorlarımıza, bir de astrologlarımıza sonsuz teşekkürler ediyorum. Bakın ben bir ilişki danışmanı, evlilik terapistiyim ve yaşam koçuyum. Ama astrolojiyi öğrenmem şarttı. Çünkü bizim mesleğimizde, yaşam koçluğumuzda astroloji öğrenmek şart. Çünkü bize gelen bir danışanımızın neden bunu yaşadığını haritasında inceleyip ona göre yol gösteriyoruz. Eskiden tabii haritaları bilmediğimiz için o öyle olacak, bu böyle olacak diyorduk ve daha zorlaştırıyorduk. Şu an mesleğimizi çok daha iyi hale getiren astrolojiye ve astrolojiye gönül vermiş, emek veren tüm astrologlara saygıyla önlerinde eğiliyorum. İyi ki varsınız, iyi ki öğrenmişim. En azından kendi hayatımda da çok büyük değişiklikler yaptım. Oradan takip ederek. Bakın doğum haritalarınızı bilmeniz sizler için çok yararlı. Doğum haritalarınızı bildiğinizde nerede sınav ediliyorsunuz, nerede zorlanıyorsunuz, nerede güzellik sizi bekliyor, bunu net olarak görebiliyorsunuz. Ve birçok danışanımla da doğum haritalarına bakarak bir yaşam koçu olarak çok güzel yollar kat ettik. İnanılmaz güzel. Yurt dışından Almanya, Amerika, Fransa, Belçika, Kanada ve Türkiye'nin birçok yerinden danışanım haritalarına bakarak bir yaşam koçu olarak onları o kadar güzel yollara getirdik ki çok mutluyum sizlerin böyle mutlu olduğunu görmek. Tabii ki her zaman her şey iyi olacak diye bir şey yok. Hayatımızda ters giden, yanlış giden bir şeyler elbette hepimizin, ben de dahil olmak üzere olacak ama bunu daha nasıl minimum alta indirip nasıl çok zararsız atlatabiliriz biz işte doğum haritalarında görüyoruz ve yaşam koçluğunu yaptığım insanlara da bu şekilde yol gösteriyoruz. Çok da fayda, çok da fayda görüyorum. Evet, bugünün anlam ve önemini dediğim gibi çok kıymetli astrologlarımızdan zaten dinliyorsunuz. Ben size ritüel kısmını anlatacağım. Bu ritüel Bakın 888 aslan portalı açılıyor. Nedir? 8 nedir? Sonsuzluktur. Bolluğun, bereketin açıldığı, şifanın geldiği ve kalbimizin, yüreğimizin ne kadar güzel açarsak, ne kadar güzel istersek Rabbimizden bize vereceği, tabii hakkımızda hayırlı olanları, vereceği özel günler bunlar. Çok iyi değerlendirmek lazım. Evet, şimdi ne yapacağız? Katıl var biliyorsunuz, abone olun hemen yanında. Bize destek verenler olmuş. Ben o destek veren arkadaşlarımıza, orada bize destek verenler ve tabii ki özel üyelerimiz var, mutluluğun sırları oradakilere. Ve burada bakın hemen şimdi paylaş var, remix var, orada teşekkür var. Teşekkürden bize teşekküre basan herkese sularımı hazırladım. 8-8 portalında sizlerin isimlerini görüyorum. Bize bu teşekküre basanlar, destek verenler ve özel üyelerimiz, sizlere burada sularımı hazırladım. Yarın sizlerin ritüelleri bana ait. Lütfen isteklerinizi aşağıya yazın, ben bir göreyim. Evet, yine yorumlara katılanlar sizler de yine tabii ki elimden geldiği kadar yoruma katılanların da yapacağım ama bize teşekküre basıp destek verenlere, kanalımızdan bize destek verenlere de kesinlikle 888 Aslan Portalı'ndaki ritüelinizi ben burada sizler için yapacağım. Enerjisi yüksek ve güzel bir insanın tam dakika ve saatinde yaptığında çok daha fayda getireceğine inanıyorum. Bakın canımlarım, katılda mutluluğun sırları var. Orada hayatınızda ne kötü gidiyorsa maddi, manevi, aşk konusunda tüm özel ritüellerimiz orada. Sizleri özel üyemiz olmaya davet ediyorum. Her ayın 20'si ile 25'i arasında çok önemli videolar arka arkaya gelecek. Her ay bir tane koyacağız. Bazen iki tane de koyabiliyoruz. Bakın orada bir şey almak istediğinizde parasal konuda hemen alabilmeniz için çok büyük etkili ritüeller koyduk. Aşk ritüelleri koyduk ve hayatınızı baştan sona tekrar inşa edebileceğiniz güzel ritüeller orada. Hele bir tane ayın 20 ve 25 arasında bir ritüel koyacağım oraya. Hepiniz bana oradaki mutluluğun, özel üyelerimiz lütfen yanlış anlamayın. Onlar da bizim özel üyelerimiz ve onlar için de özel bir şeyler yapmamız, siz de anlayışla karşılayın değerli insanlar. Çünkü onlar oradalar ve özel üyelerimiz. Sevgili özel üyelerimiz, ayın 20'si veya 25 arasında öyle bir mutluluğun sırları katıla öyle bir video koyacağım ki dileğinizi dileyeceksiniz. Aman güzel şeyler dileyin. Olmaz dediğinizi bile olduran acayip güzel bir etkili ritüel. Ben inanın şu an 7. kez deneyişim. İnanılmaz güzel işliyor. İnanılmaz güzel işliyor.
Katıl mutluluğun sırlarında. Lütfen siz de abone değilseniz, özel üyemiz değilseniz özel üyemiz olun. Mutluluğun sırları. Bakın orada aşk ritüelleri yazıyor. Onu alırsanız sadece aşkı görebiliyorsunuz ama mutluluğun sırlarını alırsanız da hayatınızda ne istiyorsunuz? Aşk mı? İş mi? Para mı? Onlarla alakalı her şey mutluluğun sırlarında sizleri davet ediyorum. Evet, ayın 8'inde gördünüz, yaptınız. Göremeyenler, bu videoyu 19'unda, 10'unda, 11'inde, 12'sinde görenler yine yapın. Ama inşallah 8'inde kısmet olur. 8'inde ne yapıyoruz? Bir kırmızı mum alıyoruz. Benim böyle bir mumum var. Sizin küçücük mumlar da olabilir, fark etmez. Mum kırmızı olacak. Kırmızı mumu güzel böyle yakıyorsunuz önünüzde. Önünüze güzel beyaz çizgisiz, bakın çizgisiz, çizgisiz bir kağıt alıyorsunuz. Şu an ben size şu an 8 olmadığı için yazmıyorum. O yüzden kalemim böyle. Kırmızı bir kalemle olmuş gibi yazıyorsunuz. Mesela nedir? Araba istiyorsunuz. Arabamı aldım. Modeli neyse onu yazın. Ev istiyorsunuz. Eviniz kaç artı bir nasıl olmalı? İsteyin, isteyin, dileyin. Onu yazıyorsunuz. Almış, içinde oturuyormuş gibi. Ne bileyim, evlenmek istiyorsunuz. Evlendim kocamla. Şimdi çok mutluyum yazın. Ona ne istiyorsanız bunların hepsini yazıyorsunuz. Mum sönene kadar bu kağıt önünüzde duruyor. Ya Fettah, Ya Fettah, Ya Fettah. Maddi manevi tüm kapılarımı aç diyorsunuz. Mumunuz küçük olsun ki çabuk bitsin. Mum sönene kadar Ya Fettah esmasını zikrediyorsunuz. Mumunuz söndü. O kağıdı güzelce dörde katlıyorsunuz ve böyle bir su kabının içine atıyorsunuz. Bakın attınız. Bunu uygun bir yere bırakıyorsunuz. O bir gece kalıyor. Bir gece bakın. Bir gece kalıyor. Ertesi gün, bakın ertesi gün bu suyu alıyorsunuz. Ceyda abla, Ceyda Hanım, Ceyda dışarıda götüreceğim bir yer yok. Evde çiçeğim var, dibine gömeyim. Hayır, dışarı, dışarı, dışarıdan enerji. Evi ne yapıyoruz? Çıkıp dışarıdan alacağız. Arabayı gidip dışarıdan. Para nereden geliyor? Dışarıdan. Enerjimiz, sevgili aşk nereden gelecek? Dışarıdan. O yüzden lütfen canlarım, evdeki çiçek olmaz. Çıkın 2 dakikanızı ayırın. Bu suda kağıt durdu. Onu güzelce alın elinize. Bu suyla bardakla birlikte götürün. Ya da kavanoza mı koydunuz? Neye koyduysanız alın. Bir tane toprağın şöyle hafiften açın. Kağıdı oraya şöyle açın, koyun. Üzerini hafiften kapatın. Ve bunun içine varsa gül suyu, yoksa gül yaprağı, gül suyu evinizde bulundurun lütfen. Lütfen ritüellerimiz çok gelecek daha. Özel günlerde yapalım, kaçırmayalım ki faydasını görün. Bunu alıyorsunuz böyle serpiştiriyorsunuz. Gömdünüz, serpiştiriyorsunuz. Ve bu suyu bakın 3 seferde dökeceğiz. Dökerken ne diyeceğiz? Buraya dikkat, dikkat.
Evet oldu. Oldu. Çok şükür oldu. Çok, çok şükür istediğim her şey oldu diyerek 3 seferde bu suyu döküyorsunuz. Orada elinizi açın, Rabbinizden talep edin. Yani ritüeller bizim hoşumuza giden şeyler ama bunları yapacak olan Rabbim, Allah'ım, mucizeleri gerçekleştirecek olan Rabbim, biz Rabbimden talep ediyoruz, Allah'tan istiyoruz. Mucizeleri veren Allah bizlere neler vermez ki, bana verdiyse herkese verir, merak etmeyin. Ben o kadar kötü bir haritaya sahibim ki ama bu çalışmalarımla. O yüzden diyorum mutluluğun sırları katıla lütfen özel olun. Bakın kendim için neler yapmışsam orada paylaştım. Burada da paylaşıyorum. Bakın üstte oynatma listesi var. Oradan mutlaka kanalımızı şöyle elinizde çayınızı kahvenizi bir alın. Bir ziyaret edin. Bakın orada çok güzel şeyler var ama mutluluğun sırlarında çok daha başka ritüellerimiz var. 3 seferde bu suyu döküyorsunuz. Döktünüz. Açın ellerinizi. Böyle orada ne yazmışsanız onu yüksek sesle şöyle kendi kulağınızla duyacağınız ya da boşlukta bir yerdeyseniz haykırın ya, haykırın, isteyin Allah'ımdan. Allah böyle güzel bir günleri ara ara veriyor. Bakın yılda birkaç kez denk geliyor. Bunları önemli olan kaçırmamak. Önemli olan kaçırmamak. İnşallah hepiniz görür ve yaparsınız. Ben zaten dediğim gibi şu an burada teşekküre basan arkadaşlarımıza yapacağım. Sularımı özellikle de çok çok ayarladım. Yine katıldan destek verenler, özellikle katıldan bize destek verenlere oradan herkese yapacağım. İsimleri görüyorum çünkü. Bunu 3 seferde döktünüz. Yalvarıyorsunuz böyle, yalvarın. Rabbin, siz herhangi birine yalvarmıyorsunuz. Rabbinize yalvarıyorsunuz. Rabbimiz sesinizi duysun. Orada yazdığınız kağıttaki ev aldım çok şükür. Araba aldım çok şükür. Şu an hani ne istediğinizi bilmiyorum. Sizler de lütfen altına sevgili yoruma katılanlar, sizleri hiç unutur muyum? Lütfen sizler için de bu aşağıya ne istiyorsanız onu yazın. Dileklerinizi yazın. Buraya atayım o gün gerçek olsun. Bir de evet oldu. Evet oldu. 10 kez evet oldu. İstediğim hayallerim evet oldu. Evet oldu. Yaz paylaş, yaz paylaş. Enerjiyle şöyle bir yay, bir yay, bir yay. Bir üşenme, bir şöyle yay. Bak göreceksiniz. Daha önümüzde güzel günler gelecek. Yine birlikte olacağız. Yine birlikte yapacağız. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bakın ne yapın biliyor musunuz? Bugünden itibaren, şu dakikadan itibaren o kadar güzel istek ve dileklerde bulunun ki yani şu andan itibaren hiç kötü bir şey düşünmeyin. Hep aklınıza güzellikler getirin. Şu saatten itibaren hadi şimdi çıkın. Bakın bunu şu an ne zaman gördünüz bilmiyorum.
Lütfen sokak hayvanlarını bu sıcakta unutmayın. Onlara lütfen bol bol sular koyun köşelere. Onlar gelir içer, ne olur. Bakın sokak hayvanlarını unutmayın. Onlara karşı ayrı bir şeyim var. Her akşam vallahi veriyorum. Vermeye de devam edeceğim yaşadığım sürece. Onları unutmayın. Sadakanızı ihmal etmeyin. Böyle özel günlerde sadaka vermek, hiçbir şey veremiyorsanız, maddi gücünüz yoksa bir çocuğun başını okşayın, ona sevgi verin, o sizin sevginizi alsın. Bir yaşlı insanı arayın, ona hal hatır sorun, bir hasta ziyaretinde bulunun ama iyilikle geçirin. İyi olursak Allah bize tüm güzellikleri nasip edecektir. Allah inşallah hepinize bol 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 para nasip etsin. Bu arada ben terden ölüyorum. Böyle bir şey yok yani. Ay, bugünleri güzel geçirelim. Instagram adresimi de bekliyorum. Ceyda_yaşam_koçu adresine. Sizleri çok ama çok seviyorum. Rabbim gönlünüzden geçen her şeyi, hayırlısı olan şeyleri hayırlısı ile tez zamandan sizlere getirsin. Hiçbir kuluna el açtırmasın sizleri. Bol bol versin, bol bol versin. Evet, bugün